La Liga'nın zirvesinde El Clasico heyecanı. Real Madrid'de Barcelona, Alfredo Di Stefano'da karşı karşıya. Karim Benzema attı golü. Karim Benzema'dan nefis bir dokunuş. Ön direkte bu dokunuşu yaptı. Ter Stegen avladı. Öne geçti Real Madrid. Friki kullanıyor. Toni Kroos savunmaya çarptı, gol oldu. Toni Kroos'la skor iki sıfıra yükseldi. Şanssızlık Barcelona adına, üçüncü golü arıyor Real Madrid. Bir vuruş Valverde direkten döndü. Dönen top Ter Stegen. Yine sonuç yok. Barcelona korneri kullandı. Direkten top oyun alanına geri döndü. Real Madrid şansıydı bu pozisyonda. Görüntüler ikinci yarıdan Mingueza. Oscar Mingueza ceza sahasında dokunuşu yaptı. Fark bire indi. Real Madrid etkili geldi. Son anda savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Kroos istediği şekilde vuramadı kafayı. Son anlar maçta beraberliği arıyor Barcelona. Moriba vurdu, direkten döndü. Ter Stegen arkadaşından döndü. Iska geçti Ter Stegen. Alba vurdu dışarıya. Alba dışarıya attı. El Clasico'da üç puan Real Madrid'in oluyor.